Allah'tan çok arı var da. Toplamakla bitiremezler Allah'ın izniyle. Yoksa burada emin ol 3-5 tane kovan olsun. Kovanın içerisinde arı bırakmazlar. Çıkan arıyı toplarlar bunlar. Çok kalabalıklar. <laughs> Alo, hadi bak bizim için dua edin ha. Tamam mı? Sizi besliyoruz. Güzel yaratıklar. Tamam mı? Allah azarım olsa tüfekle beklerdim de. Çok arımız var çok. Bitiremezsiniz la yemekten bitiremezsiniz. Allah grup top sesinden bile kaçmıyorlar. Hiç umurlarında değil. <laughs> Hiç etkilenmiyorlar. Hiç. Yiyin lan, helal olsun. Helal olsun. Dua edin bizim için. Dua edin, tamam mı? Bak o kadar uğraşıyoruz ki Allah Azze ve Celle bizi sizin rızkınıza vekil tutuyor. Helal hoş olsun. Afiyet şeker olsun.